Ha, anladım.
Pozitif dediysek öyle değil.
Bu ne bu? Beni doğramaya mı kesmeye mi?
<laughs>
Nedir bu? Nedir? Nedir?
Bu bambu ağacından yapılan doğal bıçak.
Doğal bıçak.
Evet, mesela biraz önce bayan burada mesela elma kesti ve mandalina kesti ya.
Evet. Evet.
Zepseleri, meyveleri böyle alıp mesela küçük parça şu şekilde keserseniz metalle, bıçakla kestiğiniz zaman siyahlaşıyor.
Hı hı.
Görüyor musunuz?
Evet.
İzi kalıyor.
Evet.
Çünkü vitaminini, mineralini ne yapıyor? Yok ediyor. Enzimi yok ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Metaldeki negatif maddeler buraya geçiyor. Bunu bambu bıçağıyla kestiğiniz zaman buzdolabına koymasanız da siyahlaşmaz.
Bu sebze veya meyve kesmede tamam da ette ne olacak? Ette keser mi?
Et de keser.
Tırtıklısını mı kullanacağız?
Bu ekmek için.
Bu ekmek için.
Ekmek keser.
Evet. Yani aslında biz bıçakla, yani metal kullanırken diyorsunuz siz, değdirdiğimizde
Zarar veriyoruz. Vitamine, minerale, enzimlere, amino asitlere zarar veriyoruz.
gıdalara zarar veriyoruz diyoruz.
Bambu bıçağı Güneydoğu Asya'da bambu ağaçları içi boştur, yuvarlak.
Tamam.
Biz de nasıl ki inşaatların iskeletini yapımında çelik veya demir kullanıyorsak onlar da bambu kullanır. Çok sağlamdır bu.
Hiç ben görüntüye baktığımızda aslında tahta zannediyoruz ama çok hafif bir kere, yani gerçekten hafif.
Tahta zannediyoruz ama çok sağlamdır bu. Gördüğünüz meyveyi, zepseyi keser.
Kullanması da hafif.
Problemsiz. Ve hiçbir zepse meyve doğrarken bambu bıçağıyla doğradığı zaman mesela domatesi doğradınız metalle siyahlaşır.
Doğramanızdan belli. Evet. Evet.
Yok eder vitaminini, mineralini, enzimini yok eder.
Evet.
Amino asit.
Ama bambuda böyle bir şey görmüyoruz diyorsunuz.
Hayır.
Ben yalnız yine bu şapkada takılı kaldım.
Doğal.
Bir de şu terliklerde. Bu terlikler <laughs> de şurada ben noktalar görüyorum. Değil mi?
Bu vücudumuzun çeşitli noktalarındaki sinir noktaları uyarır.
Çizimler görüyorum.
Mesela karaciğeri hangi nokta uyarır?
Hı hı.
Yazıyor burada. Veyahut da akciğeri uyaran, kalbi mesela.
Bayağı noktalar var zaten yani üstünde.
Evet. Kaslarla ilgili noktalar.
Şöyle tutalım da göstereyim.
Vücudun, evet.
Hı.
Mesela kalp kaslarını, kalp sinirlerini uyarır, rahatlatır. Karaciğeri, mideyi mesela.
Mesela bakın şurası biraz daha yüksek olarak konulmuş. Burası daha alçak olarak konulmuş.
Orası biraz içe doğru olduğu için, evet, bak, evet, yapabilmesi için.
İçe doğru olduğu için baskıyı yapabilmesi için basıldığında anladığım kadarıyla. Yani her şey ince ince düşünülerek dizayn edilmiş.
Evet, mesela yaz aylarında kişi ayakkabı giyerse rahatsız eder, terletir, pişiye sebep olur, mantara sebep olur.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Yaz aylarında özellikle zinde terlik arada bir kullanmakta fayda var.